Herkese iyi günler. Ford Focus'tayız 2017. Aracımızda hız sabitleme, cruise control nasıl kullanılır videomuz bununla ilgili olacak. Kısa bir video. Burada hem limitlemeyi, şu sağ tarafta limitleme, sol tarafta ise sabitleme var. Limitlemeye bastığınızda kuruluma hazır diye uyarı verdikten sonra set düğmesiyle ayarlayabiliyorsunuz. Şu an 70 gösteriyor gördüğünüz üzere. Ne kadar gaza basarsam basayım 70'i geçmeyecek. Cancel'a bastığınız zaman iptal edecek. Burada Can tuşu var. Res'e bastığınız zaman tekrar aktif edecek. Sol tarafta ise sabitleme düğmesi var. Sabitleme düğmesine bastıktan sonra kuruluma hazır konuma geçiyor. Daha sonrasında set düğmesine basarak kaç kilometre hızla gidiyorsanız artık buna sabitleriz. Ayağınızı gazdan çekebilirsiniz. Tekrar frene bastığınızda veya Can düğmesine bastığınızda iptal olacaktır. Şu an tekrar devreye almak için rest düğmesinde tekrar kaldığım yerden devam edebilirim aynı süratle. Set düğmesine bastığınızda plus düğmesiyle tek tek arttırabilir veya set eksi ile tek tek düşürebilirsiniz. Can'le iptal ettikten sonra hızınız ne olursa olsun rest düğmesine bastığınızda en son sabitlediğiniz yerden devam edecektir. Set düğmesine bastığınızda ise kaç kilometre hızla gidiyorsanız oraya sabitleyecektir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İyi günler dileriz.